Gelelim hidrokarbonlara arkadaşlar. Öncelikle şunu çok iyi bilmeniz lazım. Hidrokarbon demek içerisinde sadece ve sadece hidrojen ve karbon elementi içermesi demek. Bazı yerlerde size doymuş hidrokarbon, doymamış hidrokarbon gibi yanıltıcı bir yargılarla karşınıza geliyor. Üçüncü bir element varsa artık bu doymuş da olsa doymamış da olsa hidrokarbon olmaz arkadaşlar. Birincisi alkanlar yani parafinler dediğimiz yapı. Doymuş hidrokarbonlardır. Aralarında tekli bağ içerir. Yani hepsi sigma bağıdır. Genel formülleri C N H iki N artı iki. Nötrdürler, asit ya da bazlarla tepkime vermezler. Apolar yapılıdırlar ve suda çözünmüyorlar bu sebepten dolayı. Karbon sayısı arttıkça kaynama noktası artarken dallanma arttıkça temas yüzeyinden dolayı kaynama noktası düşüyor. Alkillere de burada değinmemiz gerekiyor adlandırmaya geçmeden önce. Alkil dediğimiz grup arkadaşlar alkanlardan bir hidrojen eksilmesiyle oluşur. Yani genel formülü C N H iki N artı birdir. Tabloda gördüğümüz gibi alkanın formülü C H dört. Bunu zaten çok iyi tanıyorsunuz. Arkadaşlar ilk dört üyeye özel isim veriyoruz. Daha sonra beşten ona kadar burada görüyoruz. Onlar da Latince isimlerle, sayılarla anılıyor. Mutlaka ve mutlaka ilk on tanesinin ismini biliyor olmanız lazım. Tek bir karbon olduğunda biz buna metan diyoruz. Bir hidrojen koparılmış hali C H üç yani metil dediğimiz yapı bir alkil sınıfına giriyor. Bakın arkadaşlar, istisnasız her zaman aklınızda tutmanız gereken bir şey varsa o da karbonun dört bağ yaptığıdır. Bakın burada karbonun yanında üç tane hidrojen olduğu için sol tarafta bir tane çizgi yani bir bağ daha görüyoruz. Yani karbonu yine dört bağ şekilde gösteriyoruz. Tabi bu alkil grupları bu şekilde tek başına göremeyeceğimiz için bir yere bağlı grup olacağı için orada zaten dört bağ tamamlanmış oluyor. iki karbonlu alkan yapısına etan diyoruz. üç karbonlu propan, dört karbonlu bütan, daha sonra pentan, hekzan, heptan diye devam ediyor. Yine bunlardan bir hidrojen koparıldığında etil, propil, bütil gibi yani sonu ille biten bir grup karşımıza çıkıyor. En çok burada metil ve etili daha çok göreceğiz arkadaşlar. O yüzden bunlar fazlasıyla önemli. I U P A C dediğimiz Uluslararası Kimya Birliği Kongresi'ne göre bir adlandırma türü var. Buna sistematik adlandırma diyoruz. Daha sonra göreceğiz başka tür adlandırmalar yani yaygın adlandırma gibi durumlarda söz konusu. Öncelikle arkadaşlar en uzun karbon zincirini seçiyoruz. Bu karbon zincirini seçerken mutlaka karbonlar birbirlerini takip ediyor olması gerekiyor. Yani elimizi kaldırmadan gidebileceğimiz en uzun karbon zincirini seçiyoruz. Mesela soldaki bileşikten başlayalım. Dümdüz gidersem bir, iki, üç, dört şeklinde oldu. Aşağıdan başlayıp sola doğru gidersem bir, iki, üç, dört. Sağdan sola doğru gidersem bir, iki, üç, dört. Her türlü dört tane karbon var arkadaşlar. Zincir dışında kalan gruplara dal veya yan grup adı verilir. Mesela ben burada en uzun zincir olarak şurayı seçiyorum.
dört karbonluyu seçtim. Bunun dışında kalan alttaki C H üç arkadaşlar şu şekilde. Burası artık benim için dal dediğimiz grup. Daha sonra dallanmanın yakın olduğu taraftan karbon atomlarına numara vererek başlıyoruz. Yani buraya baktığınızda sağ tarafa daha yakın. bir, iki, üç, dört şeklinde karbonları numaralandırdık. Ana zincirimizdekilere numara veriyoruz. Dallanmalar adlandırılırken alfabetik önceliğe bakılır. Burada arkadaşlar tek bir dallanma olduğu için alfabeye gerek yok. Zaten oluşan yapımız, dallanmış grubumuz metil grubu. Bakıyoruz şimdi kaçıncı karbona metil bağlı? İkinci karbona. O zaman adlandırmaya iki metil diyerek başlıyoruz. Başka bir grup olmadığı için artık ana zincirin adını söylemem gerekiyor. Ana zincirin adı da burada dört karbonlu bir alkan olduğu için bütan diyerek adlandırmamı bitiriyorum. Sağ tarafa geldiğimizde bu sefer yine en uzun zinciri seçiyoruz. Arkadaşlar dümdüz gidersek dört karbonlu. Aşağıdan başlarsak soldaki C H üçten yine sağa doğru dört karbon. Aşağıdan sağdaki C H üçten sola doğru gidersek yine dört karbon. En uzun karbon zincirimiz yine dört tane. O zaman ben şuraya aldım. Daha sonra bakıyorum dallanmış gruplar ne tarafa yakın? Burada iki taraftan da simetrik olduğu için aslında fark etmiyor. Ne yapıyorum şimdi? Karbon zincirine numara vermeye başlıyorum. bir, iki, üç, dört şeklinde numaramı verdim. Bakıyorum bağlı gruplar nerede? İkinci ve üçüncü karbonda. O zaman bu sefer iki tane aynı şeyden bahsedeceksem iki virgül üç diyerek başlıyorum. Tire çekiyorum. İkisi de metil olduğu için arkadaşlar iki tane metil anlamına gelen dimetil yazıyorum. Ve artık bağlı gruplarım bitti. Şimdi yine ana zinciri söyleyeceğim. dört karbonlu bir alkan olduğu için bütan diyerek adlandırmamızı bitiriyorum. Aşağıdaki bileşiklerin sistematik adlandırmasını yapınız demiş. Mesela bakıyoruz arkadaşlar A şıkkına. En uzun karbon zincirini seçeceğiz. Mesela bakın en solda C H üçten başlarsanız alt taraftaki C iki H beşi görmemiş olursunuz. O yüzden C iki H beşten başlamak zinciri daha fazla uzatır. Alttaki C iki H beşten başlarsak iki karbon burada var. Yukarı çıktım üç. Sağa doğru gidiyorum. dört, beş, altı, yedi. Daha uzunu var mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki, üç, dört, beş, altı. En uzunu yedi karbon arkadaşlar. O zaman ana zincirimi oluşturuyorum. Şu şekilde ana zincirimi çizdim. Daha sonra ne yapacağım? Karbona numaralar vereceğim. Şimdi arkadaşlar burada eğer soldan başlarsak mesela C H üçün bağlı olduğu karbon bağlı gruplarımız şunlar. Sol taraftan gelirsek üçüncü karbonda, yana geçtik C iki H beş dördüncü karbonda. Mesela şöyle yazabilirsiniz. Soldan gelirsem üçte var, dörtte var, beşte yok, altıda var.
Sağdan gelirsem sağdaki en sağdaki C H üçten başlıyorum. İkinci karbonda metil bağlı. üçte bir şey yok. dörtte etil bağlı. Daha sonra beşte metil bağlı. Böyle sayıları yazdığınızda arkadaşlar hangisinin toplamı en küçükse oradan başlamamız gerekiyor. Üstteki sayıların toplamı on üç oldu. Aşağıdaki sayıların toplamı ise on bir oldu. O zaman arkadaşlar demek ki ben ne yapacağım? Sağdan gelmem gerekiyormuş. O zaman şuna bir dedim, iki dedim, üç dedim, dört, beş, altı, yedi. Şimdi ne yapacağım? Bağlı gruplar var ve ikide ve beşte metil bağlı iken dörtte etil bağlı. Burada arkadaşlar alfabetik öncelik devreye giriyor. Etil metilden daha önce olduğu için önce etili söyleyerek başlıyorum. dört etil dedim. Daha sonra ikide ve beşte bakın yine aynı grup metiller var. iki virgül beş, iki tane olduğu için dimetil dedim. Daha fazla bağlı grubum kalmadı. Artık ana zinciri söyleyeceğim. yedi karbonlu bir alkan olduğu için heptan diyerek adlandırmamı bitiriyorum. Geldik B şıkkına. Burada klor görüyoruz arkadaşlar. Bir halojen. Yine aslında olayımız değişmiyor. En uzun karbon zincirini bulacağız. En soldan gelirsek bir, iki, üç, dört. Sağdan gelirsek yine bir, iki, üç, dört. En uzun zincirimiz yine dört karbonlu. Şöyle çizersek. Soldan geldiğimizde arkadaşlar ikinci ve üçüncü karbonda bağlı gruplar var. Sağdan gelirsek yine iki ve üçte var. Ama bu sefer neye dikkat edeceğiz? Alfabetiye dikkat edeceğiz. Soldan gelirsek metil, sağdan gelirsek klor daha önce. Burada arkadaşlar kloru C olarak değil, çünkü kloro dediğimiz İngilizce'de aslında öyle kullanılıyor C harfiyle. Biz Türkçe adlandırma yaptığımız için K'ye göre kullanmamız gerekiyor. Yani K harfi daha önce, o yüzden sağdan başlamamız gerekiyor. Numaralandırdık. Yine ne yapıyoruz? ikide klor bağlı olduğu için iki klor, üçte metil bağlı, üç metil. Ana zincirimiz dört karbonlu bir alkan olduğu için bütan diyerek bitiriyoruz. Geldik sikloalkanlar. Arkadaşlar bunlar da halkalı yapılardır. Genel formülü alkanlardan iki hidrojen eksilmesiyle oluşur ve C N H iki N şeklinde ifade edilir. En az üç karbon içermeli. Çünkü bir geometrik şekli ifade ettiği için birgen ya da ikigen diye bir şey yok. O yüzden en az üçten başlıyor. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir karbon ve hidrojen yazılmamış. Ama biz neyi biliyoruz? Her bir köşede karbon olduğunu görebiliyoruz. Yani şuralarda karbonlar var. Daha sonra hidrojen sayısını bulurken de bakın her bir uzantı bize bağı ifade ediyor aslında.
Soldaki karbona baktığımızda yukarı ve sağa doğru iki uzantısı var. O zaman arkadaşlar geri kalan iki bağını da hidrojenlerle tamamlıyoruz. Aynı şekilde yukarıdaki karbon iki uzantısı yani iki bağ var. O zaman iki bağ eksik, yine hidrojenlerle tamamladık. Diğer karbon da aynı şekilde iki bağ olduğu için iki hidrojen daha ekledik. Toplamda bakın C üç H altı yapısına dönüştü. Düz zincirli de biz buna propan demiştik. Artık halkalı olduğu için siklopropan ismini kullanıyoruz. dört karbonlu yapıya geldiğimizde yine aynı şeyler geçerli. dört karbonluya bütan demiştik. Halkalı olduğu için siklobütan ismini veriyoruz ve C dört H sekiz genel formülüne sahiptir. beş karbonlu olduğunda pentandı. Artık halkalı olduğu için siklopentan oldu ve kapalı formülü C beş H on. altı karbonlu olduğunda ise hegzan iken adı burada halkalı da siklohegzan ve C altı H on iki olarak adlandırıyoruz. Aşağıdaki bileşikleri adlandırınız demiş. Halkalı yapılarda ne yapıyoruz? Aslında arkadaşlar yine kuralımız aynı. Dallanmanın yoğun olduğu yerden başlıyoruz. Mesela buraya baktığımızda yukarıda C H üçler birbirine daha yakın. O tarafta daha fazla bir adlandırma görülüyor. Eğer yukarıdaki C H üçten sağa doğru aşağı doğru inersem birde, ikide ve dörtte dallanmış grup var. Yine şöyle yazabilirim. Eğer sağdaki C H üçten sola doğru gidecek olursam yine bir, iki ve dörtte adlandırma var. O da aynısı geldi. Eğer etilden başlarsam sola doğru mesela bir, ikide bir şey yok. üç, dört şeklinde geldi arkadaşlar. Bakın buradaki sayılara yukarıdakinin toplamı yedi iken aşağıda sekiz. O zaman yukarıdaki C H üçten başlamam gerekiyor. Yani buna bir dedim, iki dedim, üç, dört ve beş olarak sıraladım. Daha sonra yine metil ve etil bağlı olduğu için alfabetik sıraya göre adlandırmam lazım. Yani dört etil ile başlıyorum. birde ve ikide metil olduğu için bir virgül iki dimetil dedim. Ana zincire geldim. Başka grup kalmadı. Ana zincirim siklopentan yapısı. Geldik B şıkkına. Bakın arkadaşlar nereden sayarsanız sayın bir ve üçe gelecektir. Ama kim öncelikli? Etil alfabede daha öncelikli olduğu için buna bir numarayı verdim. iki, üç, dört şeklinde sıraladım. birde etil bağlı, üçte metil bağlı, ana zincirim ise siklobütan. Adlandırmamız bitmiştir. Yapı izomeri dediğimiz bir şey var arkadaşlar. Ne demek yapı izomeri? Aslında yapı izomeri bunun genel adı. İzomeriye bakacak olursak kapalı formülü aynı, açık yapısı farklı olan bileşiklere izomeri diyoruz. Mesela yukarıda N-bütan yani normal bütan bileşiğini görüyoruz. dört karbonlu kapalı formülü C dört H on iki oluyor. Aşağıda ise arkadaşlar izobütan görüyoruz. Peki ne demek izo? İkinci karbona bir tane metil bağlandığında biz artık buna izo diyebiliyoruz. Tabii bunu söylerken arkadaşlar toplam karbon sayısına bakacağız.
Ve baktığımızda üç dört karbonlu olduğu için izobütan şeklinde bunu adlandırıyoruz. Sağ tarafta ise toplamda beş karbonlu bir yapı var. Düz zincirliye pentan diyoruz. Aşağı baktığımızda ise ikinci karbona iki tane metil bağlı arkadaşlar. Buna da biz neo yapısı diyoruz. Ve toplamda beş karbonlu olduğu için neopentan ismini almış oluyor. Daha sonra primer, sekonder, tersiyer dediğimiz gruplar var. Primer arkadaşlar birincil anlamına geliyor. Sekonder ikincil, tersiyer ise üçüncül. Bakın yukarıdaki hidrojenin koptuğu yerden, yani aslında bunlar bir alkil grupları. Hidrojenin koptuğu yerden bağlı olan karbona sadece bir tane bağlı olduğu için primer. Aşağıdakinde yine hidrojenin koptuğu karbona, yani şuraya iki tane grup bağlı olduğu için sekonder. Aşağıda ise yine hidrojenin koptuğu şu karbona üç tane grup bağlı olduğu için buna da tersiyer ismini veriyoruz. Metil olma şartı yok. Etil de olabilir, propil de olabilir. Maksat sadece hidrojenin koptuğu karbona kaç tane bağlanması. En çok karşılaşacağımız soru tiplerinden biri var şimdi karşımızda. Bir karbon atomuna demiş, bir etil, bir izopropil, bir tersiyer bütil, bir metil bağlanınca oluşan bileşiğin adı nedir? Şimdi arkadaşlar bir karbon atomuna demiş. Karbonu yazdım. Biliyorsunuz dört bağ yapıyor. Şu şekilde bağları çizdik. Bir tane etil demiş. Mesela bunu aşağıya doğru yazayım. Bir tane metil demiş. Bunu da yukarı doğru yazayım. Bir tane izopropil demiş arkadaşlar. Şimdi alkil grubu ve izo olduğunda toplamda üç karbonlu olduğunu anlıyoruz. Bu ne demek biliyor musunuz? İkinci karbonundan bağlanıyor anlamında. O yüzden izopropil dediğimiz yapıyı bu şekilde bağladık. Daha sonra tersiyer bütil diyor. Yani tersiyer ne demekti? Bağlı olan karbona üç tane grup bağlı olacak. Onu da şöyle yapıştırırsak C H üç, C H üç, C H üç. Bakın sol tarafta tersiyer bütili oluşturduk. Şimdi en uzun zinciri yine seçmemiz lazım. Dümdüz gidersek beş karbonlu. Aşağıdan başlarsak bir, iki, üç, dört, beş. Sağdan gelirsek yine beş karbon. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş. Nereden gidersek beş karbon oldu. O zaman yine zincirimizi şöyle işaretledik. Daha sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Dallanmanın yakın olduğu taraf. Mesela burada gözle görülüyor. Sol tarafa daha yakın. iki, iki metil bağlanmış. İşte üçte ve dörtte metil var. Yine üçüncü karbonda etil bağlı. O zaman nasıl adlandırmaya başlıyoruz? Öncelikle etili söyleyeceğiz. Yine alfabetik öncelik. Numaralandırmamızı da şu şekilde yaparsak.
Üçüncü karbonda etil bağlı. Daha sonra bakın arkadaşlar ikide iki tane, daha sonra üçte ve dörtte metil bağlı. Bunların hepsini sıralıyorum. iki, iki, virgül üç, virgül dört. Toplamda dört tane metil bağlı olduğu için de ne diyorum? Tetrametil diyorum. Ana zincirimiz beş karbonlu bir alkan olduğu için pentan diyerek bitirdim. Geldik alkanların tepkimelerine. Çok fazla tepkime veremiyorlar arkadaşlar. Daha önceden bildiğiniz yanma tepkimesi ve ikincisi yer değiştirme tepkimesi. Alkanlar yandığında O iki girip C O iki ve H iki O tepkimede ürün olarak dışarı çıkıyor. Daha sonra tepkimeyi denkleştiriyoruz. Bu kadar. Yer değiştirme tepkimesinde ise arkadaşlar burada C H dört molekülünü C L iki ile tepkimesini görüyoruz. Bir hidrojenle bir klor, klor yer değiştirerek C H üç C L yani metil klorür dediğimiz yapıyı meydana getiriyor. Yan ürün olarak da hidroklorik asit çıkıyor. Tepkime devam ediyor. Metil klorüre bir daha klor bağlandığında, pardon yer değiştirdiğinde bu sefer de C H iki C L iki yani diklorometan dediğimiz yapı oluşuyor. Daha sonra yine buna C L iki yer değiştirmesi sağlandığında C H C L üç dediğimiz, arkadaşlar burada özel isim var. Buna biz kloroform ismini veriyoruz. Karşımıza çıkabilir. Eğer bu tepkime iyotla yapılmış olsaydı, C H I üç olsaydı buna da iyodoform ismini verecektik. Tepkimenin son basamağında ise C H C L üçe bir daha C L iki yer değiştirilmiş ve karbon tetraklorür dediğimiz daha önceden bildiğiniz bir yapı oluşuyor.